Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, bu akşam yine çok güzel bir dua. Akşam vakitlerinde bu duayı yine içtenlikle mutlaka okuyalım. Okuyamasak bile dinlerken amin diyelim. İnşallah büyük faziletleri olacak sizin için. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın dilinden dökülen dualar. Peygamber Efendimizin mübarek torunlarından olan İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh bir şeye üzüldüğü zaman ve günahlarından dolayı tasalandığı zaman mutlaka bu duayı okurmuş ve Allah-u Teala'dan af dilermiş, bağışlanma dilermiş ve sükunet dilermiş, rahatlama istermiş. İnşallah sizler de üzüntünüzü, kederinizi bu dua ile sevince dönüştürün inşallah. Duaya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi dua vakti. Allah'ım, ey güçsüz kişiye yeten, korkunç şeyden koruyan, günahlar beni yalnızlığa itmiş, artık benimle birlikte olacak biri yok. Gazabına uğrayarak güçsüz düşmüşüm. Artık bana güç ve destek verecek biri yok. Seninle karşılaşma korkusu içindeyim. Korkumu dindirecek biri yok. Sen beni korkuttuktan sonra kim bana güvence verebilir ki? Sen beni yalnızlığa ittikten sonra kim bana yardım edebilir ki? Sen beni güçsüz kıldıktan sonra kim beni güçlendirebilir ki? Ey mabudum, kula Rabbinden başkası, yenilgiye uğrayana galip olandan başkası güven verebilir mi? Aranana arayandan başkası yardım edebilir mi? Ey Rabbim, bütün bu sebepler senin elindedir ve kaçış sana doğrudur. O halde Muhammed Aleyhisselam ve âline salât eyle ve kaçışıma güven ver. Dileğimi kabul buyur. Allah'ım, eğer kerim yüzünü benden çevirir veya büyük fazlını benden esirger veya beni rızkından mahrum eder veya rahmetinin sebebini benden kesersen, hiç kuşkusuz arzularımdan hiçbirine ulaşamam, katındakini elde edemem. İlla ki sen olacaksın, sen yardım edeceksin. Çünkü ben senin kulunum, senin yedi kudretindeyim, perçemim senin elinde.
Senin fermanının karşısında benim bir emrim olamaz. Hükmün hakkımda geçerlidir. Hakkımdaki kaza ve kaderin adalete dayalıdır. Saltanatından çıkmaya gücüm yetmez. Kudretinden dışarı çıkamam. Sevgini cezbetmek, rızanı kazanmak ve katındakine ulaşmak ancak sana itaatle ve bol rahmetinin sayesinde mümkündür. İlahi, zelil bir kulun olarak sabahlayıp akşamlamaktayım. Senin yardımın olmadan kendim için ne bir yarara ne bir zarara sahip değilim. Kendim hakkında buna tanığım. Güçsüzlüğümü, çaresizliğimi itiraf etmekteyim. O halde bana vaat ettiğini yerine getir. Verdiğini tamamla. Çünkü ben senin miskin, mütevazi, güçsüz, zarara uğramış, hakir, fakir, alçak, korkak, himayene muhtaç kulunum. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve beni nimete boğduğun zaman seni anmayı unutanlardan, imtihan ettiğin zaman ihsanından gaflet edenlerden kılma. Refahta veya sıkıntıda, zorlukta veya kolaylıkta, afiyette veya belada, nimette veya mihnette, bollukta veya kıtlıkta, yoksullukta veya zenginlikte, hangi durumda olursam olayım, geciktiği için duasına icabet etmenden ümidini kesenlerden etme beni. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve bütün hallerimde senamı, övgümü ve hamdini sana mahsus kıl ki dünyadan bana verdiğinle sevinmeyeyim. Dünyada benden esirgediğinden dolayı üzülmeyeyim. Kalbimi takva ile tanıştır, bedenimi benden kabul edeceğin işlerde çalıştır, nefsimi sana itaat etmekle meşgul ederek diğer şeylerden alıkoy. Öyle olayım ki senin gazabına sebep olacak bir şeyi sevmeyeyim. Hoşnutluğuna sebep olan bir şeyden de nefret etmeyeyim. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve kalbimi sevgin için boşalt. Zikrinle meşgul et. Korkun ve haşyetinle ona hayat ver. Özleminle ona güç ver. Onu sana itaat etmeye istekli kıl. Yolların sana göre en sevimlisinde yürüt onu ve hayatın boyunca katındakini arzu etmekle ona boyun eğdir. Takvayı ahiret yolculuğu için dünyadan edinecek azığım kıl.
Yolculuğumu rahmetine doğru gerçekleştir. Hoşnutluğuna girmeyi nasip et bana. Yerimi cennetinde kıl. Bana bir güç ver ki hoşnutluğunun tümünü kaldırabileyim. Kaçışımı sana doğru kıl. Katındakini sevdir bana. Kalbimi kötü insanlardan ürküt. Seninle, dostlarınla ve sana itaat edenlerle ünsiyeti ihsan et bana. Facir ve kafirin minneti altında bırakma beni. Onların bana bir ihsanı olsun isteme. Beni onlara muhtaç etme. Gönlümün rahatlığını, yalnızlığımın giderilmesini, zenginliğimi ve ihtiyaçlarımın karşılanmasını seninle ve iyi kullarının vasıtasıyla kıl. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve Âline salât eyle ve onlarla birlikteliği bana nasip et. Beni onların yardımcısı kıl. Sana müştak olma ve sevdiğin, beğendiğin işi senin için yapma niyetimi bana ihsan eyle. Hiç şüphesiz sen her şeye kadirsin ve bunlar sana pek kolaydır. Amin. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir duaydı. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri, bazı duaları Instagram sayfamda paylaşıyorum. Hepinizi Instagram'a da beklerim arkadaşlar. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya, yani Özkaya'nın sonunda iki A var. Dikkat edin. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.